65, 66, 67.
Ben Yusuf abinizle konuşurken siz de annenize yardım edin hadi.
Annemize mi?
Ben yardım ederim enişte. Siz bakın hesabınıza güzel güzel.
Hepsi bu mu?
Hepsi bu Halil Bey. Daha ne istiyorsun? Millette para yok. Pazar günleri incin top oynuyor. Kepenk açtığımıza değmiyor vallahi.
Ona da şükür iblis bu krizde. Allah bereket versin. Şikayet yok.
Ya sana da yaranamıyoruz Halil Bey. Zaten bütün hafta tek başıma eşek gibi çalışıyorum.
Çalışacaksın iblis. Çocuklar arabanın başında. Sizin işler nasıl gitti bugün?
Fena değil baba, Allah bereket versin.
Bu sıkışık zamanda akmasa da damlıyor.
Aferin, aferin. Biraz nakit yüzü görmeye başladık. Siz babanızın sözünü dinleyin.
İşiniz bittiyse sofrayı kuracağım Halil Bey.
Bitti sultanım, bitti, kur.
Sen kalıyor musun, gidiyor musun Yusuf Efendi?
Ne oluyor kız öyle adamı kovar gibi?
Aa, ne dedim ki ayol?
Kalıyor tabii, kalıyor.
Kalıyor sultan hanım. Hep birlikte yeriz Allah ne verdiyse.
Yok Halil Bey, sağ ol. Başka zaman. Hanım bekliyor da. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar Yusuf abi.
Hadi güle güle. Sabah erken aç dükkanı. Sakın geç kalma.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Yusuf abi.
Hı. Küstü galiba budur.
Niye küssün sultanım? Hanımı bekliyormuş.
Aman bilmez miyim ben onu? Naz yapıyor, naz.
Siz babanızı dinleyin aslanım, babanızı. Şu dar zamanda ne güzel para kazanıyorsunuz bak.
Ha ya. Akıl etmeseydim şu pazarlama işini yanmıştık şimdi. Cin gibi çalışıyor babanızın kafası. Cin, cin.
Profesör maşallah. Eniştelerin eniştesi. Çok ekonomi profesörünü cebinden çıkarır Allah canımı alsın. Ey babam ey, şu kuru fasulyenin de kokusu. Eniştemin ağzına layık.
Yağcılarda inecek var.
Yalan mı aslanım? Hıh. Türkiye'nin ekonomisini enişteme teslim etsinler. Sen bak, bir senede ne enflasyon kalır, ne iç borç ne dış borç.
Dur şimdi iblis. Derviş mi sandın beni?
Derviş de kim? Şu gözlere bak kız. Çakmak çakmak. Şerefsizim zeka fışkırıyor.
Onlar babalarının kıymetini bilmez abi. Boşuna nefes tüketme.
Fasulye de ne fasulye. Helmeli. Şimdi şuna şöyle şamandıra yapacaksın.
Afiyet olsun.
Bir arazi var enişte. 3 ayrı deprem profesöründen birinci dereceden deprem bölgesi diye rapor alacağız.
Bari sana da birinci dereceden üçkağıtçı diye rapor versinler Hüseyin abi. <laughs>
Bu işler böyle yürüyor aslanım, gülmeyin. Arazi hazinenin, bedava kapatacağız.
Yemeğini ye iblis. Aklın fikrin yolsuzlukta.
Dinle şu adamı Halil Bey. Bak ne güzel akıllar veriyor sana.
İstemem onun aklını.
Oturduğun yerde havadan birkaç trilyon kazansan fena mı enişte?
Kapat çeneni iblis. İstemem ben öyle haram para. Kırarım boynuzunu.